Fırat Üniversitesi Hastanesi Enfeksiyon Anabilim Dalı Doktor Öğretim Üyesi Türkkan Öztürk Kaygusuz tarafından kolera konulu eğitim verildi. Fırat Üniversitesi Hastanesi Enfeksiyon Anabilim Dalı Doktor Öğretim Üyesi Türkkan Öztürk Kaygusuz tarafından kolera konulu eğitim verildi. Fırat Üniversitesi Hastanesi konferans salonunda gerçekleşen eğitime çok sayıda hastane çalışanı, hemşire ve doktor katıldı. Enfeksiyon Anabilim Dalı Doktor Öğretim Üyesi Türkkan Öztürk Kaygusuz, kolera hastalığı hakkında bilgiler aktardı.
Şiddetli kusma ve ishalle seyreden bulaşıcı bir hastalık. Bölgesel hastalıklara neden olabildiği gibi uluslararası, yani pandemilere de neden olabilen bir hastalık. Belirttiğim gibi şiddetli kusma ve ishalin olduğu, ön planda olduğu, bu insanları vücudunu ciddi bir şekilde susuz bırakarak bu kişileri ölüme kadar götürebilen belirtilere neden olabilmekte.